Gençler merhabalar. Hepinize iyi günler dilerim. Derslerimizde işlediğimiz daha önce 4, bugün 24 Aralık Perşembe. Bugünle beraber, bugün de öğrendiğimiz Do majör akoruyla beraber 4-5 tane akorumuz oluyor. Şimdi bu 5 akoru gitarda nasıl basıldığını derse katılamayanlar, bu konuda bilgi eksikliği olanlarınız için böyle bir video hazırladım. Aslında tam olarak bilenler de bu videoyu izleyerek bu akorlardaki bilgilerini, varsa eksiklikleri tamamlayabilirler. Detaylıca anlatmaya çalışacağım. Hemen hızlıca. Şimdi ilk akorumuz La minör olsun. La minör akorunu basabilmek için daha öncesinde şunu anlatmakta fayda var. 6 tane telimiz var gitarda. Bu tellerin isimleri Mi, Si, Sol, Re, La, Mi. Tekrar söylüyorum. Mi, Si, Sol, Re, La, Mi. Bununla ilgili bir akort programı aracılığıyla bunların frekanslarını da yazmıştık. Bir akort programı aracılığıyla o frekanslara doğru bir şekilde çektiğimizde burgular aracılığıyla hangi tel hangi burguya bağlıysa bakarak böyle göz yordamıyla zaten baktığımızda anlayabiliyoruz. Bu şekilde akordumuzu tam yaptığımızda artık şimdi anlatacağımız teknikleri uyguladığımızda işte akorları bu şekilde üretmiş olacağız. Şimdi ilk akorumuz La minör olsun. Parmak numaralarını da söyleyelim. İşaret parmağı 1, orta parmak 2, yüzük parmağı dediğimiz 3, serçe parmak dediğimiz parmak da 4. parmak. Baş parmak kullanmıyoruz gençler. Baş parmağımız gitarımızın sapının orta kısmında. Yukarı doğru çıktığımızda o da aynı şekilde yukarı, aşağı doğru bu şekilde hareketli bir formda olması lazım. Fakat şu şekilde tutuşlar hiçbir zaman doğru değildir. Bak şu veya avucumuzun içine oturması veya bileğimizin dış bükey olması veya böyle iç bükey olması, bu doğru değil. Bileğimiz düz olacak. Her zaman tellere dik basmam çok önemli. Şimdi akorlarımıza geçelim. Birinci parmağım Si telinin birinci perdesi. Perdeleri de söyleyelim. 1 numaralı perde, 2 numaralı perde, 3 numaralı perde. Daha doğrusu numara demeyelim bunlara. 1. 2. 3. 4, 5, 6. 7. diye gidiyor. Şimdi Si telinin birinci perdesine 1 numaralı parmağımı yerleştirdim. Re telinin alttan 4. tel. İkinci perdesine 2 numaralı parmağımı yerleştirdim. Ve 3 numaralı parmağımı da sol telinin, yani alttan 3. telin ikinci perdesine yerleştirdim. Burada 2 ve 3 numaralı parmaklarımın ikisi de ikinci perdede gördüğünüz gibi. Fakat birisi re telinde, diğeri sol telinde. Birinci parmağım da si telinde. İşte burada bastığımız, bu şekilde bastığımız akor la minör olacak. Akorumun adı la minör. La minör olduğuna göre ben bunu hangi sesten çalarsam daha güzel bir tını elde etmiş olurum? La sesinden. Peki nerede o la sesi? La telinde.
Bir daha söyleyelim telleri. Mi, si, sol, re, la. İşte bu telden itibaren çaldığımda bu şekilde basıp tertemiz bir la minör akoru elde etmiş oluyorum.